Şunu da belirtmek isterim ki bu lig benim için diğer liglerden farklı. Çünkü nasıl Türkiye Kupası finali sahada oynanıp sahada kazanılıyorsa ligdeki maçların da bu şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Ama pek çok maç sahada oynanmadan kazanıldı. Bu benim için normalin dışında bir durum. Aynı zamanda belirtmiş olduğum gibi 3 tane hazırlık dönemi geçirdik bu sene. Bu da benim için normalin dışında bir durum.
Ligin sonuçları ne olursa olsun mantık dışı, hukuk dışı bir lig. Yani bunu suçlamak için söylemiyorum. Şimdi düşün ki 2-3 hafta dinleniyorsunuz, bir maç oynuyorsunuz. Bir takım bakıyorsunuz puanı yok, o da bir 3 puan alıyor. Ya bu takımı acaba kimle maçı var? İşte yani şu anda bizim o şansımız görünmüyor ama Galatasaray Fenerbahçe maçı oynanacak. Ondan sonra onların maçı yok. Şampiyon belli olacak. Lig onlar için bitmiş olacak.
Hayır, böyle bir durumda kendimi başarılı görmem. Çünkü ben iki kupayı birden kazanmak isterim. Kariyerim boyunca her zaman bu şekilde düşündüm. Ben kupalar kazanmaya alışkınım. Eğer bir kupa kazanırsak bu duruma kötünün iyisi derim eğer sadece Türkiye Kupası'nı kazanırsak. Ama eğer iki kupayı da kazanabilirsek bu durum bizim için harika olur. Çünkü belirtmiş olduğum gibi ben çalıştığım her ülkede çoğu kupayı kazanmaya alışkınım ve hep her zaman bunu hedeflerim.
Maçların oynanıp oynanmaması, 3 hafta ara verip oynanması takımları etkileyebilir. Bazen 3 günde bir maç oynanması olumlu da olur, olumsuz da olur. Bunu bir adaletli, daha dengeli, bu konularda konuşuruz. Yani nasıl bir karar alınmalıydı benim kafamda başından beri var. Söylemeye çalıştım ama tartışmayı o tarafa geçmemek için hiç girmedim. Şampiyonluk da etmedim. Biz futbol adına konuştuk. Yani futbolu nasıl iyi oynarız diye sizle de paylaştık. O yüzden bugün de konuşacağımız o ama doğru değil. Yani lig planlanırken ligi iyi planlamak lazım. Takımlar yarışacak, heyecanlı olacak. Şimdi mesela üçüncülük maçı olarak bugün oynayan Adana Demirspor şimdi dördüncülüğü garantiledi. Biz üçüncülüğü garantiledik, ikinci olabilir. Bunlar güzel şeyler. Bu şampiyonluk için olmalı. Alt ligde ne olması lazım? İki takım erken düştüğü zaman bu ligi etkiler. İki takım düşecek. Dört takım düşseydi ne olacaktı? Gibi. Bunları konuşacağımız konular. Şu anda açmayayım onları fazla.